Selam, Orçun Ayata ben, profesyonel bir mix ve mastering mühendisi ve müzik prodüktörüyüm. Bugün sizinle birlikte o meşhur 70'lerin ölü ama bir o kadar da punchy dediğimiz kafaya kafaya vuracak davul sound'unu nasıl oluşturabiliriz ona bakacağız. Bu genellikle modern soundlarda Tame Impala gibi isimler ya da diğer psychedelic rock diyebileceğim tarzlardaki müzisyenler ve gruplar tarafından sıkça kullanılan bir sound ve aynı zamanda bir yandan old school hip hop'ta da güncel yorumlarında da kullanılan bir sound. Hemen duyurayım size hiç işlenmemiş halini ve işlenmiş halini. Burada Addictive Drums kullanıyorum. Birazdan onu da duyuracağım. Hiç işlenmemiş hali şu şekilde. Zaten kuru ama işlendikten sonra şöyle duyuluyor. Gelin şimdi bu sound'u nasıl yarattım onu inceleyelim birlikte. Öncelikle nereden başlayalım? Tabii ki de kitimizden başlayalım. Nasıl bir kit kullanıyorum ondan bahsedeyim biraz. Addictive Drums 2'nin yeni versiyonunda, böyle görünen, güzel görünen versiyonunda Vintage Dead isminde yeni bir davulumuz var. Bu davul setinde her şey susturulmuş. Yani sesler uzamıyor. Böyle gördüğünüz gibi böyle havlular koymuşlar her yerine. Yani sadece görüntüde böyle değil, gerçekten böyle kaydettiler muhtemelen zaten. O sayede böyle ölü bir sound elde ediyorsunuz. Hiç uzamıyor sesler. Ziller de daha ölü, daha böyle dark ziller zaten kullandıkları ziller. Hi-hat'imiz de öyle aynı şekilde. Her şey ölü. Bu şekilde de güzel bir davul ama bir şeyler eksik kalıyor tabii ki. Onu az önceki duyurduğum haline getirebilmek için birçok işlemden geçirmemiz gerekiyor. Öncelikle kick'le başlayalım. Şöyle burayı loop'a alayım. Şimdi ilk olarak şöyle bir gate kullandım. Silencer çok sevdiğim bir gate. Neden kullandım? Zaten gate'li bir ses. Zaten uzamıyor. Ama daha da kısaltmak istedim onu. Çok ufak bir şey ama birazcık sustain'ini, yani sonraki seslerini birazcık kısıyorum. Çünkü çok saturasyon ekleyeceğim, çok kompresör ekleyeceğim. Onları ekledikten sonra bu sustain sesler yükselmesin diye bunu yapıyorum. Daha sonrasından şöyle bir EQ. Çünkü bu üst frekanslarına ihtiyacım yok. Bu frekanslar daha bu kiti rock duyurmaya ittiği için bu frekansları kestim ve daha sıcak duyuracak yerlerini açtım.
Daha öyle duyuluyor. Belki daha kötü geliyordur kulağınıza ama daha sonrasından satürasyonları ekleyince değişecek o olay. Sonra Kaş Audio seviyorum. Deflector ismindeki distresör modellemesi bir pluginleri var. Oradan hem bir 6'ya 1 ratio ile bir compression uyguluyorum. Hem de bir yandan da şurada görmüş olduğunuz THD bölümünden bir distortion ekliyorum. Bunu duyamıyor olabilirsiniz farkı ama aradaki fark çok minicik bir renk katıyoruz ama birçok şeyi değiştiriyor. Kick'in karakterini komple şekil değiştiriyoruz. Daha sıcak, tüplü gibi duyuluyor. En azından benim kulağıma bir tüp karakteri ekliyoruz burada. Bir Pultec modellemesi UAD'den, Universal Audio'dan sadece 20 Hz'i geniş bir şekilde açıyorum buradan. Sub frekanslara ihtiyacım vardı. Daha altlı altlı gelmeye başladı otomatikman. Daha da alt frekans açabilmek için RBass Waves'in bir plugin'i 61 Hz'e kullanıyorum. Daha da şişko hale getirdik onu. Daha sonrasında böyle bir Electra plugini ile Kaş Audio'dan yine alt frekansları açıyorum. Burada 25 Hz'e açıyorum. İyice altlı altlı bir şey haline geldi. O hip hop sound'unu bize vermeye başladı biraz ya da Tame Impala'nın kicklerini vermeye başladı. Sonrasında bir satürasyon, yine Kaş Audio'nun bir plugin'i bu, LG Drive. Daha sonrasında yine bir tape satürasyon, UH'nin Satin ismindeki Tape Machine plugini ile. Burada bir şeyler olmaya başladı artık. Burada bir şeyleri bozmaya başlıyoruz. Bunu yapmaya da bilirsiniz. Daha temiz bir kick istiyorsanız yapmaya da bilirsiniz. Ama ben biraz böyle kirli duymak istedim. Daha vintage duyulsun istediğim için bu hareketi yaptım. Onun üzerine bir clipper. Burada her şeyi artık değiştiriyoruz. Standart clip Suhr Audio Tools'un. Yine büyük bir değişiklik değil aslında.
O agresifliği buradan sağlıyoruz. Sesi bir yere iyice sabitledik. Daha sonrasında snare'e bakalım. Snare'deki saf sesimiz şöyle. Bu arada şunları kaldırıyorum. Burada iki tane plugin'im vardı. Master'da onlara daha sonra bakarız. Öncelikle yine EQ ile bu biraz böyle kulağı rahatsız eden, vuran yerleri var snare'in. Orayı alıyorum ve üst frekansları alıyorum yine. Modern duyulsun istemiyorum tam olarak zaten. Modernle vintage arası bir şeyi bir yere getirmeyi amaçlıyorum. Daha sonrasında Distressor 10'a 1 ratio'da kullanıyorum bu sefer. Ve yine distortion'ını kullanıyorum. Bu sefer UAD'den bir distressor kullanıyorum. Daha sonrasında yine bir LG Drive. Satin. Bunun karakterini çok seviyorum. İyice ezdik, içini çıkardık snare'in. Buradan 106 Hz'e bir EQ'm var Elektra'yla. Biraz fazla geliyor olabilir ama daha böyle tombul tombul şişko bir davul sound'u amaçlıyorum burada. Orayı biraz dengeleyebilmek adına böyle bir Soothe ile EQ ve buradan da bir üst frekanslardaki kafama vuran, rahatsız eden yeri toparlamak için. Yine şişko ama biraz dengelenmiş bir şişkoluk. Ardından bir clipper. Burada iyice zaten o satüre karakterini alıyoruz. Daha sonrasında bir gate koydum yine snare'e de. Daha yine kısaltmak için. O oda karakterinden, yani kick'in buraya kaçmasından dolayı koymadım bunu. Oda karakterini ve daha sonrasındaki sustain sesi kesebilmek için koydum. Ardından bir daha bir Clipper'ın üzerine bir Soundtoys'un Decapitator isimli distortion plugin'i.
Üzerindeki distortion yetmemişti. Ve hi-hat'e geçelim. Hi-hat'te çok bir şeyimiz yok zaten. Hi-hat şöyle duyuluyor yalnız başına. Üzerine bir satin, AG Drive ve Decapitator. Hiçbiri çok bir şey yapmıyor. Zaten karakteri güzel. Ufak ufak dokunsun istedim sadece. Overhead böyle duyuluyor. Şimdi bu da güzel duyuluyor ama ana derdim çok geniş duyulmasıydı. Geniş duyulmasını istemiyorum. O yüzden böyle Waves'in S1 Imager isimli pluginiyle küçülttüm onu, daralttım. Ardından o tüp karakterini alabilmek için UAD'nin Fairchild ismindeki kompresörünü kullandım. Daha sonrasında Satin ve burada farklı bir clipper kullanmak istedim. Yeni bir clipper ve biraz moda, trend aslında. Newfangled herhalde. Newfangled Audio'nun Saturate plugin'i kullandım. Kendini çok belli etmeden yüksek oranda clipper kullanabiliyorsunuz. Daha sonrasında böyle bir EQ. Burası zaten oda karakteri. Onu istemiyorum. Bunu zaten yakın mikrofonlarda kullanıyorum. Yine tizlerinde alıp onu biraz daha vintage duyurmaya katkı sağlıyorum. Ve burada böyle bir distortion kullandım. Safari Pedals'ın Level O'ruyla. Ve burada şekil almaya başladı iyice. Aşırıya da kaçmıyorum. Decapitator. Ve overhead'i de böyle kapadık. Ve room kanalı. Room kanalı da fazla genişti galiba. Evet, böyle bir room kanalımız var. Sesini açayım. Bu sound'a uygun değil zaten şu anda. Şöyle bir EQ.
En azından altları ve üstleri alınca toparladı. Yine daralttım. Ardından 11.76 ile bir videomda bunu nasıl kullandığımı, bu yöntemi nasıl kullandığımı anlatıyorum. Onu şuraya koyuyorum. Tüm butonlar basılı halde inanılmaz bir şekilde kompresliyorum buradan. Karakterini iyice çıkartabilmek için. Ardından Decapitator. Belli ki çok bir şey yapmıyoruz bununla. Eksi 15'te tabii. Şimdi hepsi şu şekilde duyuluyor. Bayağı güzel duyuluyor şu anda zaten. Bunun üzerine bir de davul basımızda şöyle bir şeyimiz var. 3 tane Lindell'in bu 80 serisinden bir bas, yani bir mikser düşünürsek, analog bir mikser düşünürsek onun gruplar bölümünün modellemesi. Buradan Total Harmonic Distortion'ı açıyorum biraz ve bundan 3 tane üst üste koyuyorum. Şöyle duyuluyor. Gerçekten analog bir işlemden geçmiş gibi duyulmaya başlıyor. Bunu gerçekten çok seviyorum. Farklı bu arada mikser modellemesi, grup modellemesi, böyle pluginler denedim ve bu davul sound'u için bunun yakıştığını düşündüm ve bunu bıraktım. Ama üzerine bir tane de şöyle Waves'ten bir aynı işi yapan başka bir tane daha koydum. Bu biraz daha hırçın. Hepsini kapatayım. İyice o satüre karakteri yedirdik. Daha sonrasından bir defa daha hepsinin üzerine bir satürasyon uyguluyoruz. Clipper uyguluyoruz pardon. Tekrar Decapitator'la biraz daha bir distortion. Ve son olarak limiter'la belli bir yerde tutabilmek için, herhangi bir şey için değil, belli bir yerde sabit bir şekilde tutabilmek için, iyice sıkıştırabilmek için bir limiter. Temiz bir limiter ama.
Bunu seviyesini yükseltmek için kullanmıştım biraz da sanırım. İyice kafamıza vuracak bir yere geldi. Bunun üzerine bir stereo output'ta da şöyle Kaş Audio'nun Clariphonic plugin'i var. Bu MK3 versiyonu yeni çıktı zaten ve çok güzel. Üzerine hiçbir şey neredeyse açmadan zaten bayağı açılmış gibi oluyor. Şöyle duyuluyor. Üst frekansları açıyoruz. Bir de şöyle God Particle %100'de kullanıyorum. Ve hepsi böyle duyuluyor. Peki diğer enstrümanları eklediğimizde nasıl duyuluyor bakalım. Bas gitar, elektrik piyano ve son olarak vokalle de şöyle duyuluyor. Vokali de onların da işlemlerini açalım.
Nothing left to pull me back. Now I'm sinking where the shadows are. Slip into the dark. Another day. No turning back. I believe in with the demons out. Gaze into the wall. Another sip.
Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Profesyonel şekilde kendi ev ortamınızda profesyonel mixler ve masteringler elde etmek istiyorsanız aşağıdaki linklerden Miksin Temelleri kursuna ve tam kapsamlı mastering kursuna ulaşabilirsiniz. Size oldukça katkıları olacağını düşünüyorum bu kursların. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmazsınız zaten. Bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.